Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size slime yapacağım. Gördüğünüz gibi malzemelerimi sayacağım şimdi. Bir ufak kasemiz var. Tabii bu slime'ı nasıl yapıp yapmayacağınız boyutuna bağlı. Tuzluğumuz var, kaşığımız, sıvı sabun, guaj boya ve az bir şey de ılık su lazım. Ilık suyu neden yaptığımı sorarsanız benim guaj boyam biraz do donmuştu. Ondan dolayı içine biraz sıvı sabun katacağım. Aa, pardon, e, su katacağım içine. Az bir miktarda, evet. Şimdi burada kalsın. Ben bunu güzelce karıştıracağım. Şu kamerayı nasıl tutayım? Tamam, görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bunu karıştırıyorum. O halıya gelecek. Anne, bana bir havlu getirir misin? Getir. Thank you. Evet arkadaşlar, dökülmesin diye ben havlumu koydum. İşte bunu karıştırıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Sıvı hale getirdim. Tamam, bu burada bekleyebilir. Şimdi arkadaşlar slime'ı yapıp yapmayacağımız büyüklüğüne bağlı e, olarak gördüğünüz gibi kasemizi alıyoruz. Sıvı sabun, sabunumuzu üzerine ne kadar miktarda isterseniz döküyoruz. Ben biraz tabanı doldurana kadar yapacağım. Yeterli benim için. Yani siz ne kadar yaparsanız bilmiyorum. Ee, bir saniye dur. Bir saniye arkadaşlar. Buradan gözüküyorsa kamerayı böyle tutsam da iyi olacak, evet. Kameramız böyle dursun. Tamam. Ya da arkadaşlar ben e, yeni bir çay kaşığı alıp geliyorum kendime.
Evet arkadaşlar, yeni bir kaşık aldım kendime. Bunu gördüğünüz gibi hiçbir hilem de yok, bir şey de yok. Karıştırıyoruz sıvı sabunumuzu. Gördüğünüz gibi az bir şey katı hale gelecek arkadaşlar. Şimdi içine az bir miktarda heh, tuzumuzu ekliyoruz. Bunu biraz karıştırdıktan sonra, güzel bir hale geldikten sonra arkadaşlar guaj boyamızı ekliyoruz. Arkadaşlar guaj boya istediğiniz renkte olabilir. Bu sizin kendi isteğinize bağlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar slime'ımız mavi renge döndü. Bunu iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu bittikten sonra bunu buzdolabında e, birkaç dakika ya da hani on dakika civarında falan ya da en fazla hani bir saatte bekletebilirsiniz. İstediğiniz kadar bekletin. Yeter ki yani sabrınıza bağlı bu sizin. Bunu iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi slime kıvamına geldi. Bunu arkadaşlar e, buzlukta, derin dondurucuda bekletiyoruz. Ondan sonra oynamaya hazır olacak. Arkadaşlar bunu isterseniz e, fileli gibi ya da böyle çuvallardan kalma bir parçada e, balonun içine bunu doldurup o şekilde de e, stres topu da yapabilirsiniz slime'la sıkarak. İsterseniz yani sizin kullanımınıza bağlı. Arkadaşlar ben biraz daha tuz katacağım içine. Tamam. İyice karıştırıyoruz.
Arkadaşlar e, bu arada slime'ımız bitmek üzere. Bunu da dolapta beklettikten sonra oyna, oynamaya hazır bir e, hale gelecek zaten. Gördüğünüz gibi slime kıvamında katılaştı arkadaşlar. Bunu iyice karıştırıyoruz. E, aslında şey de olabilir. Normal hani toz olarak satılıyor bunlar. Guaj boyanın tozu da satılıyor. Onlar da olabilir. Yeter ki içinde boraks olsun. Aslında arkadaşlar e, boraks slime'ın ana maddesi. Boraksla yapılıyor da normalde. Yani elinde boraks olmayan bu şekilde yapıyor. Eğlenceli bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elime e, şu baş parmağım boya oldu ama e, serçe parmağımla yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya elimize illaki boyası çıkacak. Ama hiçbir şekilde elimize batmıyor. Gördüğünüz gibi bunu da yapayım. Elimize hiçbir şekilde boyası yapışmıyor arkadaşlar. Kendisinin yani boyası çıkıyor ama e, kendisi bir şey olmuyor. Bunu iyice uzun süre karıştıracağız arkadaşlar. Benim bu kadar e, az karıştırdığıma bakmayın siz. Bu videomu çekip kapattıktan sonra da uzun süre bir karıştıracağım. Sonra buzluğa koyup e, beklettikten sonra oyun oynamaya hazır hale gelecek. Arkadaşlar isterseniz bunu e, az bir şey daha tuz katacağım gördüğünüz gibi. Aslında guaj boyadan da biraz katsam hiç fena olmaz. Çünkü guaj boyanın içinde de boraks bir madde var. Sıvı sabunda da o türde bir madde var. Ya sıvı sabun ve tuzla yaptığım zaman denedim ben. Ee, arkadaşlar elimizde ya yapışıyor. Normal sıvı sabun gibi oluyor. Yani pek bir anlamı kalmıyor ama guaj boyanın içinde de borakslı bir madde olduğu için daha işe yarar hale geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar slime bir slime bir hale geldi. Gördüğünüz gibi. Yapışmıyor da hiçbir takdirde. Bunu dolapta beklettikten sonra daha güzel hale gelecek. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.